Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir video çekiyorum. Videomuzun adı başlıktan anlayabileceğiniz gibi soru cevap videosu. Ee, bayağı bir kanal açtığımdan beri, zaten <laughs> kanaldan sonra soramayacaklarına göre, kanal açtığımdan beri ve Facebook sayfası açtığımdan beri bayağı bir sorular birikti. Ben bazılarını işte öyle bir kısa cevaplar vererek geçiştiriyordum ama bayağı bir yükselince ben de dedim ki soru cevap videosu yapayım. Çünkü yani birkaç kişi de yapmıştı. Onlardan da gördüm. Ben dedim ki ben de yapayım bari. Bayağı bir sorular vardı. Yani cevapsız kalmasınlar dedim ve yapmak istedim. O yüzden bir yani yedi tane sorumuz var. yedi tane mi ne? Evet, yedi taneydi sanırım. yedi tane diye hatırlıyorum. yedi tane sorumuz var. Onların hepsini e, YouTube ve Facebook'tan geldi. Onların hepsini cevaplamaya çalışacağım. Umarım zamanımız yeter. Çok fazla uzun video olmasını istemiyorum. Şöyle bir kutunun üstüne, kutunun içine, <laughs> üstüne diyorum. İçine koydum. İsterseniz hemen başlayalım. Ben bundan sonra sizinle eşlik edemeyeceğim. Çünkü zor oluyor. Ben yokum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Ebi olmadan çekeceğiz video. Hadi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir kutunun içinde yer alıyor. Şöyle direkt bir başlamak istiyorum. İlk başta şöyle bir şey çıktı. <laughs> Direkt bir çekeceğim. Önde direkt bu olduğu için YouTube'dan gelen bir soruymuş. Seni takip ediyorum. Minişler Anaokulu'nda çeker misin? Arkadaşlar sanırım bu eski, yani yeni açtığım dönemlerde, zaten iki ay oldu açalı. İlk açtı, yani sanırım ilk haftalarda söylemiş bu kişi, ismini de vermemiş, yani söylememi istememiş. Ee, bu arada şunu da direkt belirteyim. İsmini e, söylememde bir sakınca yoksa ben arkadaşlar isminizi söylerim sizin. Kimin sorduğunu sorun söylerim ama istemiyorsanız söylemem, asla katiyen söylemem. Bu sizin şeyiniz sonuçta, isteğiniz. Neyse, devam edebiliriz. İşte ben bu Minişler Anaokulu'nda çektim zaten. Part bir çektim. Part iki çekebilirim. Ne zaman bilmiyorum. İlk başta bu hafta falan e, hem şey e, nasıl desem istek videoları çekeceğim. Hem de çok sevilen videolardan çekmek istiyorum. Çekeceğim de şu an yani senin videonu çekemeyebilirim ama zaten Minişler Anaokulu'nda videosu çektim. İşte YouTube'dan gelmiş. Burada kalsın. Ve ikinci kağıdımızı alalım. Bu Facebook'tan gönderilmiş.
Seni çok seviyorum. Kaça gidiyorsun? Işıl Karlı sormuş. Daha demin de söylediğim gibi ismini vermemde bir sakınca yoksa gördüğünüz gibi veriyorum. Bir şey olmuyor. Bunu bana özelden yani mesaj olarak yazmış. Ben kaça gidiyorum? beşe gidiyorum arkadaşlar. beşe gidiyorum. <laughs> Ve yine alalım. Bu da Facebook üzerinden yazılmış. Canım kaç yaşındasın? Nazlıcan Yalçın. Şunu belirteyim ben iki dakikada. Nazlı, Nazlıcan ismi. Evet, Nazlıcan. Ama soyadı Yalçın mıydı bilmiyorum. Sor, şöyle bir söyleyebilirsiniz. Nasıl bilmiyorsun? Gidip bakabilirsin falan diyebilirsiniz. Şu an bu video çok acele oldu ve yapacağım daha bir dünya şey olduğu için yanlış anlamayın, giremedim ama ismi yani doğru ama soy ismi Yalçın mı bilmiyorum. Girer bakarım, yanlışsa link yani link diyorum. Aşağıya yorum kutucuğuna, küçük kutucuğa koyarım arkadaşlar. Ama Nazlıcan yani bayağı bir işte kaç aydır takip ediyor beni. Mesaj falan yolluyor. Ben onunla da konuşuyorum. Tatlı bir kız. Ee, <laughs> yani ne diyeyim. Kaç yaşındasın dedi. Ben söylemedim sanırım. beşe gittiğime göre şu an on birim bitti. on ikiden gün aldım. Diğer doğum günümde on ikimde bitecek. Şöyle iki tane almışım. Turuncu bir kutucuk daha Facebook üzerinden yazılmış bir mesaj. Lütfen ismini söyle. İsmim arkadaşlar, ismimi söylememde bir sakınca olduğunu düşünmüyorum. Ama soy ismimi veremem. Yanlış anlamayın. Veremem. Benim iki ismim var. Zeynep Dilay. Dila değil arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Dilay. İsterseniz size yazılışını da gösterebilirim. Çünkü çok yanlış anlayan var. Şu şekilde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Dilay. Dilay. Daha demin de yazdığım gibi Dilay ismim. Zeynep Dilay. Soyadımı söylediğim gibi vermek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü e, bizim bilmediğimiz ve izin vermediğimiz halde gidip başka bir sayfa açabiliyorlar. Bilmiyorum açarlar mı ama yine de biraz korkuyorum ve söylemek istemiyorum. Yanlış anlamayın. Çünkü bu videoyu sizden başkaları da izliyor. Neyse, yeşil kutucuklu şeyimize geldik. Facebook üzerinden yazılmış bir soru. Hayatında hiç sahte miniş aldın mı? Peki güzeller mi? İsmini vermek istememiş, o yüzden yazmadım. Hayatımda sahte miniş gördüm ve aldım da çünkü gerçek minişle aralarında hiçbir fark yok gerçekten. Sadece L P S işte L P S şey e, amblemi yok. Sadece aralarında fark bu. Çünkü aynılar neredeyse. Gerçek minişle sahte minişlerin arasında çok farklı fark yok. Ama hangisini seçersin dersen ben gerçek minişleri seçerim. Çünkü görünüş olarak çok tatlılar. Gerçek min, sahte minişler o kadar tatlı değil. Ama işte tatlılık olarak aralarında e, işte fark var. Güzeller mi? Güzel yani. Çok kötü değiller. Güzel yani. Ben beğeniyorum. Fiyatı olarak da onlar e, bir set olarak yapılıyor. Ben bayağı bir almıştım. yedi sekiz tane falan almıştım. Onlar paket olarak satılıyor. Set olarak yedi liralar. E, büyük seti de var. on iki liraya ben onlardan da almıştım. Büyük böyle iki tane var miniş ve on iki liraya uygun bir şey. Yani sorumuz da bitti. Ve son sorumuz Facebook üzerinden yazılmış bir soru. Minişler sevgililer günü veya anneler günü çeker misin yazmış. Canım benim, sanırım sen de önceden bu e, soruyu sordun. Ben size cevabını vermiştim ama yine de bu videoyu koymak istedim bunu. Bu, bu arada bunun part ikisi olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum çünkü sorular çok fazla. Ben video çok uzun olmasın diye kısa kesmeye çalışıyorum. Minişler sevgililer günü anne veya anneler günü çeker misin? Çektim ben ama sevgililer günü çekmedim. Anneler günü videosu çektim. Onun linkini isterseniz aşağıya koyabilirim videomun. Bu sorumuz da burada bitti. Sorularımız bu kadardı. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da lütfen abone olun. Evet, diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz arkadaşlar.